Kazanın altındaki ateşe sürekli odun atarcasına Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oyda bizim oylarımız var. 7 oyumuz var. %8 oyumuz var. Biz babalar gibi kazandık. Anamızın ak sütü gibi helal milletvekili çıkarttık. Ben de diyorum ki arkadaşlar, biz 39 milletvekili, biri de İYİ Partili olmak üzere, biri de İYİ Partili olmak üzere 39 milletvekili biz Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday olduk. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gösterdiği vefa, Cumhuriyet Halk Partiler tarafından eleştirilen liste yanlışı diye ifadelendirilip Kemal Bey'e en fazla saldırı sebebi olan 39 kişi Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi tabanı hakikaten o güzel insanlar cebindeki parasıyla, gözyaşıyla, sarı saçlı mavi gözlü Mustafa Kemal Atatürk dediğimizde yeri göğü yıkıp ağlayan o güzel insanlar bizi her şeyimizde kabullendiler. 43 yıllık ülkücü Cemal Enginyurt'u, sola karşı mücadele vermiş Cemal Enginyurt'u kabullendiler. İsimlerini vermeyeceğim, hep kendim üzerinden gideceğim. Ama birçok insanı kabullenmesi mümkün değilken kabullendiler. Ve Cumhuriyet Halk Partisi için gece gündüz çalıştılar. Şimdi bizim çıkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nin %25 oyunda bizim 7-8 oyumuz var dersek, o zaman Zübük filmindeki karakter bir oy almıştı seçime girince, herkes ağam biz verdik oyu deyince, oğlum siz verdiyseniz benim oy nerede, ben verdiysem sizin oy nerede verdi misali. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu nerede o zaman? Cumhuriyet Halk Partisi son seçimlerde %25'in üzerinde oy aldı 2019 mahalli seçimlerinde. 2018 milletvekili seçimlerinde %22 oy aldı. 4 milyon 700 bin genç seçmen geldi. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda, yani Cumhuriyet Halk Partisi oyunu hiç artırmadı da Millet İttifakı partileri olarak biz artırdık, Cumhuriyet Halk Partisi'ne 25'i biz getirdik dersek, bu CHP tabanına, bu CHP'ye gönül vermiş insanlara haksızlık etmiş oluruz. Yetmez, Kemal Kılıçdaroğlu'nu da adeta ateşin içine atıyoruz. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirenlere kendi elimizde fırsat veriyoruz. Dedirtiyoruz ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısında olanlara, bak gördün mü 39 vekili verdin, bunlar senin aleyhinde, bunlar seni kazandı olarak görmüyor. CHP'nin oyunun %25 olduğunu görmüyor. Sen bunları niye listeye koydun? Bunlar ne getirdi diye Kemal Bey'e yönelik tartışmalarda da biz oduna ateş atıyoruz. Kemal Bey'in %48 oyunda bizim oyumuz var. Kemal Bey'in aldığı %48, yani 25 milyon 500 bin oyda İYİ Partili'nin, Demokrat Partili'nin, Saadet Partili'nin, Gelecek Partili'nin, Deva Partili'nin ve HDP'linin, TİP'linin oyları var.
Hı hı.
Partisiz insanların oyları var. O 48 oyda herkes kendi kafasından ne geçiriyorsa şu kadar oyun var deme hakkına sahiptir. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı olmasa da %25 alırdı. Hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oy üzerinden kendine beylik taslamaya kalkmasın. Burada yapılacak olan tek şey vardır. İnsanlıkta, nezakette, zerafette şunu gerektirir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Kemal Kılıçdaroğlu'na teşekkür ediyoruz. Bütün tepkilere rağmen bizi 39 milletvekilini listeye alarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin 144 milletvekili olduğu 2018 yılından bugün Cumhuriyet Halk Partisi 129 milletvekiline düşmesine rağmen bu özveriyi, bu fedakarlığı gösteren adam Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi tabanıdır diyerek bizim teşekkür etmemiz gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na saygı duymamız gerekiyor. Vefa göstermemiz gerekiyor. Ülkücüyle devrimci, Aleviyle Sunni, dinliyle inanmayanı, zenginle fakiri, Kürtçüyle Türkçüyü aynı sandıkta birleştirip %48 oy alan adamın adı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Böylesine bir birlikteliği sağlayan insanın adı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Dolayısıyla bizim Millet İttifakı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde değişim anlayışı içerisinde CHP'lerin başlattığı tartışmada biz o tartışmada fitili ateşleyen, kazana, su kazanına, ateşine odun atan olmamalıyız. Biz saygı duymalıyız. Demokrat Parti olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçimlerinde de biz Demokrat Parti olarak bu tavrımızı net bir şekilde ortaya koyduk. Bütün partilere seslendik, Millet İttifakı partilerine. 10 oy alsanız ne olur, 20 oy alsanız ne olur? Burada yapılacak şey Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir vefa göstermemiz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını desteklememiz gerekir. Tekin Bingöl'ü dedik. Hatta Demokrat Parti İzmir Milletvekili Salih Uzun daha ileri gitti, dedi ki Demokrat Parti olarak biz Can Atalay'ın bütün muhalefet partileri tarafından tek aday gösterilmesini istiyoruz. Böylece bütün dünyaya ve böylece demokrasiye olan saygımızı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tepkimizi bu şekilde gösterelim dedik. Biz Demokrat Parti olarak aday çıkarmadık ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Tekin Bingöl'e 3 turda da oy vererek biz vefamızı gösterdik. Biz diyoruz ki vefa İstanbul'da bir semt adı değildir. Dolayısıyla zaten seçim bitmiş. Oyunuz var mı yok mu görmek istiyorsanız 9 ay sonra mahalli seçimler var. Mahalli seçimlerde adaylarınızı çıkarırsınız. Oyunuz var mı yok mu bütün Türkiye hep birlikte görür. Biz Demokrat Parti olarak bugünden itibaren diyoruz ki biz 81 vilayette Büyük şehirlerde dahil ilçelerde, beldelerde Demokrat Parti olarak aday çıkaracağız. Ama aday çıkarırken de Recep Tayyip Erdoğan'ın hayallerinin gerçekleşmesi noktasında bizim üzerimize bir sorumluluk düşerse onu gerçekleştirmeyeceğiz. Eğer büyük şehirlerde ittifak yapmamız gerekirse, kazanamayacağını anlar isek ve biz de zarar vereceğimizi düşünürsek, biz hiçbir pazarlığın içerisine girmeden, hiç kimseyle görüşme yapmadan Millet İttifakı değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı güçlüyse onu destekleyerek, İyi Parti'nin adayı güçlüyse onu destekleyerek biz sandıkta birleşmeyi sağlayan olmaya devam edeceğiz. Onun için sözlerimizi hiç kimse yanlış anlamasın. Tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden 39 milletvekili olarak seçildik. Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçildik. Eğer çok oyunuz olduğunu söylüyorsanız o zaman adama sorarlar. Madem çok oyunuz vardı da Konya'da CHP'nin 2 vekili varken niye 3 olmadı? Samsun'da CHP'nin 2 vekili varken niye 3 olmadı? Ordu'da CHP'nin 2 vekili varken niye 3 olmadı? Yani bu örnek İstanbul 2. bölgede CHP'nin 8 vekili varken niye 9 olmadı? Yani bunları insanlara sorarlar. Bunu söylerken de kendi bölgem olan 1. bölgeden de örnek vereyim. 1. bölgede de 247 bin oy artırdık. 12 milletvekili çıkarttık. 13. milletvekilinde çok az bir oyla kaybettik. Erzincan'da Mustafa Sarıgül %35'in üzerinde oy alarak seçildi. Maraş'ta Ali Öztunç bir yerine 2 vekil çıkararak seçildi. Rize'de 45 yıl sonra Tahsin Bey Recep Tayyip Erdoğan'ın kalesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden vekil seçildi. Demek ki çalışsaymış, demek ki gayret göstermiş olsaymışız ki ben bu gayreti göremedim. 45 gün boyunca 40 saniye görmediğim milletvekili adayları var benim Elif Hanım, milletvekili adayları İstanbul'da 40 saniye görmedim. Sahada hiçbir çalışmasını, bırakın afişini, kendini görmediğim insanlar var. Şimdi siz sorumluluklarınızı yerine getirmeyeceksiniz. Döneceksiniz Kemal Kılıçdaroğlu suçlu, döneceksiniz Cumhuriyet Halk Partili'nin alın teriyle aldığı %25 oyda kendinize pay sahibi yaratmaya çalışacaksınız. Ne geçecek elinize? Ne geçecek elime? Demokrat Parti olarak bunun %3'ü benim desem ne kazanacağım? Adama sormazlar mı %3'ü seninse niye %25'te kaldı CHP o zaman? Niye Demokrat Parti'nin katılımı yüksek düzeyde olmadı o zaman demezler mi? Dolayısıyla ben şunu diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine teşekkür etmeliyiz. Onlara borcumuz vardır. Borcumuzu vefa olarak ödemeliyiz, göstermeliyiz. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin gözüne baka baka %7'si benim. Biz alnımızın ak sütü gibi kazandık. 15 vekil bizim hakkımızdı. Ne hakkındı ya?
İtiraz edip isyan etmesi gereken Demokrat Parti.
Bu
2 milletvekiliydik. Gültekin Uysal ve Cemal Enginyurt. Bize 3 milletvekili verdiler. Onu da son gün Kemal Bey'e gittik. Kendim gittim Kemal Bey'e. Teşekkür ediyorum. Dedim ki 2 milletvekili olur mu Sayın Genel Başkanım? Biz zaten 2 milletvekiliyiz dedim. Onun üzerine 3. Ama diğerlerine baktığınızda 10, 10, 15 almışlar. Bir de dönüp de Cumhuriyet Halk Partisi'ne senin oyun yoktu, ben getirdim, ben kazandırdım demek bana göre insafsızlıktır, nezaketsizliktir. Ben dün Rize'de bunu izah ettim, bunu anlattım, anlatmaya da devam ediyorum. Ben bu partili arkadaşlara tavsiyem şu: bırakın Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaç oy kazandırdığınızı. Buyurun sahada muhalefetinize devam edin. Açlık var, yokluk var, sefalet var. İnsanlar kan ağlıyor.
şey
Emeklilikte, kademede adalet isteyenler, staj ve çırak mağdurları adalet istiyor. Bu ülkede dün Borçka'daydım, Şavşat'taydım. Evin kirası 7 bin lira olmuş Şavşat'ta. Artvin'de ev kiraları 10 bin lira olmuş. Akaryakıta son bir haftada 5 lira zam gelmiş. Dolar %7 artmış. Memlekette ne varsa ekmek de dahil, simit de dahil hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Recep Tayyip Erdoğan orada her gün bize hakaret ediyor. Seçim bitmiş, 85 milyonun cumhurbaşkanı olarak davranıp da 85 milyonu kucaklamıyor. 9 ay sonraki seçime hazırlanan bir cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan var ve o bize her gün hakaret ediyor. Biz dönüp CHP'de ne olacak? İYİ Parti'de ne olacak? Ne bitiyor, ne tüketiyor? Kardeşim bu mu mesele? Biz bir olmayacaksak, birleşe birleşe kazanacağız diye çıktığımız bu yolda, Halil İbrahim sofrası kurduk diyerek çıktığımız bu yolda ne değişti de birbirimize düştük de böylesine birbirimizle paylaşamaz hale geldik?
şey şöyle.